Bu işlerde tecrübeli olduğunu düşündüğüm için oyum Emir'e.
Ee, Bağımsız bir aday olduğu için ve siyasi bir görüşü desteklemediği için Emir'i seçiyorum. Sinir oldu. Bir daha çekebilir miyiz?
Emir Hancıoğlu'na oy veriyorum çünkü bu işin hakkını sonuna kadar vereceğine inanıyorum.
Ee, evet. Neden Emir? Ee, neden Emir? Çünkü hani iki tane seçenek var. Ee, birincisi Emir'le yaklaşık üç senedir beraberim. Cemil can dostum. Buraya gelir gelmez bana abilik yaptı. Bana ailemden daha yakındı. En iyi arkadaşımdı. Ne yapacağını, ne yapamayacağını biliyorum. Çok iyi biliyorum. İstediği zaman her şeyi yapar. Bugüne kadar işletme fakültesine çok şey yaptı. Gerçekten çok şey yaptı. Bunu da taşımak için işletme fakültesine aday oldu. Sonuna kadar destekliyoruz kendisini. Ee, ve neler yapamayacağını bildiği için sonuna kadar arkasındayım Emir'in. Her şeyi yapabilir o. İkinci seçeneğimde başka bir seçenek göremedim. Emir'den başkası göremedim yani. Budur yani. Ben o yüzden sonuna kadar Emir'i destekliyorum. Size de bu konuda Emir'i öneriyorum sonuna kadar. Şimdi derse çıkmam lazım. Görüşmek üzere. Olmaz, yorulmak olmaz, yorulmak olmaz. Yorulmak olmaz.
Merhabalar. Ee, eğer işletme bölümünde olsaydım Emir Hancıoğlu'na oy verirdim. Çünkü ilk nedenim ve en önemli nedenim kendisi bağımsız aday ol- olduğu için. Ee, ne zaman ki bu okulda işte böyle grup işleri ve de e, işte taraflar oluşmaya başladı, okula direkt siyaset bulaştı. Ben o yüzden hep e, bağımsızlardan yana kullanmaya çalışıyorum oylarımı. E, ayrıca Emir e, hazırlıktan bir arkadaşım. Kendisini çok seviyoruz. Umarım kazanır.
Oyumu Emir Hancıoğlu'na vereceğim. Çünkü içimizden biri olduğu için samimiyetine inanıyorum ve verdiği sözlerin arkasında duracağından da eminim.
Ee, Geçen sene Emir'le M E K Yönetim Kurulu'nda beraber çalıştık. Onun tecrübelerine ve çalışma ahlakına çok güvendiğim için Emir Hancıoğlu'nu destekliyorum.
Neden Emir Hancıoğlu? Çünkü e, tanıdığım bir arkadaşım, birlikte de çalıştık. O yüzden yapabileceği çalışmaların potansiyelini biliyorum. E, ona güveniyorum. O yüzden Emir Hancıoğlu.
Emir, eğer işletme fakültesinde olsaydım Emir Hancıoğlu'na oy verirdim. Çünkü Emir bizden birisi. Gerçekten dürüstlükle çalışacağına inanıyorum. Ee, herkesin isteklerine kulak vereceğini düşünüyorum. Gerçekten eğer bir şeylerin yerine gelmesini istiyorsanız bence Emir'e oy vermelisiniz.
Ee, neden Emir? Çünkü Emir sevdiğimiz bir arkadaşımız. Ee, onun söylediklerinin arkasında duracağına inanıyorum. Bu yüzden ona oyumu ona vermekte çekinmiyorum. Güveniyorum kendisine. Başarılar diliyorum şimdiden. Eyvallah.
Bilkent için çok faydalı bir isim. Ee, çok kaliteli projeleri var. Gerçekten e, işletme bölümünü çok daha iyi yerlere taşıyacağına inandığım için oyumu Emir'e vereceğim.
İşletme fakültesinde olsam ben de Emir Hancıoğlu'na oy verirdim. Çünkü yapacağı şeyler işletme fakültesi için oldukça faydalı olan şeyler ve bunları gerçekleştireceğine inanıyorum.
Ben hayatta hiç engel...
Ee, ben eğer işletmede olsaydım neden Emir Hancıoğlu'na oy verirdim? Çünkü öncelikle kendisini M B S komitesinden tanıyorum. Ben M B S komitesine girdiğimde Emir benim başkanımdı. Ve orada Emir'in insanları çok her zaman dinlediğini ve e, hani fikirlere çok değer verdiğini gördüm. Ve bu temsilci de bence çok önemli bir özellik. Yani bu her temsilcide olması gereken bir şey. Ve Emir'de bunu çok net bir şekilde görebildim. Onun dışında seçim e, kampanyasında da zaten beraber çalıştık. Projeleri e, çok net ve belli ve hepimizin ihtiyacı olabileceği şeyler. E, bu açıdan e, Emir'i destekliyorum. Emir'de ben inanıyorum ki Emir'de yorulmak olmaz. Emir her zaman çalışır. Emir'i seviyoruz. Emir'i destekliyoruz. Evet. Diyoruz. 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 Evet.
Emir'i destekliyorum çünkü gerçekten fakültesi adına bir şey yapmak isteyen birisi.
İşletme Fakültesi için Emir Hancıoğlu'nu destekliyoruz. Çünkü Emir gerçekten bölümünü çok seviyor ve bölümü için, İşletme Fakültesi için elinden gelen her şeyin en iyisini yapacağına inanıyoruz.
İşletme Fakültesinde olsam e, oyumu Emir'den yana kullanırdım. Çünkü verdiği sözlerin lafta kalmayacağına eminim.
Bugüne kadar e, belli bir gruba mensup arkadaşlar seçildi fakültemizde. Ancak bundan sonra böyle olmasını istemiyorum. Onun için bağımsız adayımız Emir Hancıoğlu'na oyumu vermeyi düşünüyorum.
Ben Emir'in ilk videolarını çok beğendim. Ee, devamını sabırsızlıkla bekliyorum. O yüzden Emir Hancıoğlu'dayım.
Neden Emir Hancıoğlu? Kendisi zaten gayet iyi, şeker, lokum gibi çocuk. Ayrıca burada yapacakları şeylere baktığımda hepsini gayet iyi yapacağını düşünüyorum ve daha fazlasını yapacağını düşünüyorum. O yüzden Emir Hancıoğlu.
Neden Emir Hancıoğlu? Çünkü tanıtım çalışmalarında bile farklılık yaratıp e, bizi çalışmalara dahil etti.
Ne varmış ki bunda dünyaya?
Neden Emir Hancıoğlu? Çünkü inanıyorum ki işletme için çok işler yapacak.
Ee, işletmede olsaydım oyumu Emir'e verirdim çünkü pankartı gerçekten çok iyi hazırlamış ve çok açıklayıcı olmuş bence.
Neden Emir? Çünkü severim kendisini, iyi bir arkadaşım ve M E K'te de güzel aktiviteler yaptı. Oradan tecrübeli. Bu sebepten ötürü e, işletme bölüm başkanlığını layıkıyla yerine getireceğini düşünüyorum ve onu destekliyorum.
Seçimlerde Emir Hancıoğlu'nu destekliyorum. Çünkü e, beni ilk... E, Kes.
Bile yan çizip umursamadı.
Herkese merhaba. Ee, öğrenci temsilci seçimlerinde Emir Hancıoğlu'nu destekliyorum. Ö- e, çünkü Emir'i yakından tanıyorum ve onun bu işi başarabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda e, bağımsız aday olması da beni etkileyen etkenlerden bir tanesi. Bu yüzden sizlere de Emir Hancıoğlu'nu desteklemenizi tavsiye ediyorum. Bitti.
Çünkü Emir'e güveniyoruz. Emir Bilkent için en iyi seçim. Emir çalışıyor.
Vallahi geçen gün kapıda girerken lokum dağıttılar. Çok lezzetliydi açıkçası. Ondan tabii şaka yapıyorum. Ben Emir'i yıllardır tanırım. Kendisi çok yakın arkadaşımdır. Ee, kendisinin çok çalışacağına eminim. Kendisi çok yorulmak, yorulmaz, yorulmak nedir bilmez. Sürekli e, işletme için, bizim okul için bir şeyler yapmaya çalışan bir kişi. Onun başarılı olacağına inanıyorum. Bu yüzden Emir Hancıoğlu.
Fakültemiz adına iyi işler yapacağını düşündüğüm için Emir'i destekliyorum.
Merhaba, Emir'i M E K'te tanıdım ben M B S mülakatlarında. Kendisi bana çok güvenilir ve samimi geldi. O yüzden oyum Emir'e. Ee, yorulmak olmaz, Emir yorulmaz. O yüzden oyum Emir'e.
Çok güzel. Yorulmak olmaz, yorulmak olmaz. Bıkmadan, usanmadan devam yola.